Öleceğini öğrendiğim anda aynı zorlukta o duyguları yaşadım. Yani çok fazla yaşıyoruz aslında ama e, şey bir şekilde e, şey yapıyoruz yani üstesinden geliyoruz artık.
Evet.
Böyle bundan sonra biz çok eğlenceli bir komedi dizisinde oynayalım falan gibi bir yükseltiniz var mı?
<clears throat>
Var ama ben daha çok aksiyon istiyorum. Ben aksiyon çok istiyorum.
Aksiyon.
Aksiyon evet, ben aksiyonu seviyorum ya. Burada e, aksiyon sahnelerini çekerken özellikle çok keyifli çekiyorum.
<laughs>
E, ekrana da yansıdığına inanıyorum aksiyon sahnelerinin. E, çünkü bir sürü şey katıyoruz, bir sürü böyle e, hareket falan oluyor. Hoşuma gidiyor. E, komedi, böyle çok komedi bilmiyorum ama hani romantik komedi falan tabii ki onlar e,
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Marabat yepyeni görüntüler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.